Evet, kıymetli Demokrat Partili arkadaşlarım, çok değerli Eskişehir'imizin güzide basın mensupları, hepinize güzel bir Kasım sabahından, bir pazar sabahından kolaylıklar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Evet, Türkiye gündeminde hepimizin takip ettiği Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı yapılmıştır. Ee, dün sabaha karşı Sayın Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı seçilen Sayın Özgür Özel'i tebrik ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerini, delegelerini tebrik ediyoruz. Umarım Sayın Özel genç yaşıyla, aktif pozisyonuyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni en iyi şekilde temsil edecektir. Kendisine buradan Demokrat Parti İl Başkanı olarak başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin, kolaylıklar versin diyoruz. Yine Türkiye gündeminde aslına bakarsanız Eskişehir'den başlayan, daha sonra Eskişehir'deki o iki acı ölümle sarsıldıktan sonra tüm yurda yayılan bir K Y K sıkıntısı maalesef var. Dün bazı öğrenci arkadaşlarımızla buluştuk. Öğrenci arkadaşlarımız da bize K Y K ile ilgili yemek sıkıntılarını, yine asansör sıkıntılarını ve bir odada altı kişi, sekiz kişi kalmayla ilgili sıkıntılarını dile getirdiler. Ancak Türkiye'de geçen haftalarda söylemiştim, K Y K bu işi başaramamaktadır. Birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanı kabine toplantısının ardından K Y K'dan kredi ve burs alan öğrencilerimizin bin iki yüz elli lira olan rakamlarını iki bin liraya çıkardıklarını söylediler. Buna rağmen A K P'li bir takım arkadaşlar inanılmaz büyük bir şey olmuş, yüzde ellinin üzerinde zam oldu diyerek mutluluk çığlıkları atmakla beraber yapılan zam sadece yedi yüz elli T L'dir. yedi yüz elli T L bugün Eskişehir standartlarında bir öğrencinin sadece iki günlük yemek parasıdır. Dolayısıyla bu rakamlar az rakamlardır. Biz Türkiye'nin geleceğini emanet ettiğimiz, geleceğini emanet ettiğimiz çocuklarımıza bakmakla mükellefiz. Çocuklarımızı aç bırakmamakla, çocuklarımızı öldürmemekle mükellefiz. Ama buna rağmen Çeşitli illerimizde K Y K ile ilgili sorunları söyledik. Buradan tekraren şunu söylüyorum. İki hafta önce söylemiştim. Eğer bugün devletin Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı K Y K Genel Müdürlüğü'nün yurtlarında yedi yüz iki tane imam çalışıyorsa manevi rehber diye, buna karşılık da sadece beş yüz on bir tane, sadece elli iki tane özür dilerim, e, psikolog çalışıyorsa bu Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin imam kadrolaşmasından başka bir şey değildir. Bu öğrencilere imam değil psikolog lazımdır. Eğer imamlar yeterince vazifelerini yapsalardı iki tane öğrencimiz intihar etmemiş olurdu. Buradan K Y K yetkililerine sesleniyoruz. Öğrencilere insanca yaşama dair olanakları ve imkanları sunmakla mükellefsiniz. Efendim yine hükümetin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda üçüncü ikramiye olarak söylediği beşer bin T L Kasım ayının ilk hafta sonunda ikinci haftası gelmeden ödeneceği söylenmişti. Bugün Kasım'ın beşi, yarın altısı, salı yedisi ama şu ana kadar hangi emekli, hangi sigorta numarasına göre ayın hangi günü beşer bin lirayı alacak kimse bilmiyor. Bunu neden söylüyorum? Çünkü gerçekten işte daha ayın yirmi dokuzunda otuzunda son buldu emekli maaşı ödemeleri. Daha maaşlarını yeni almışken bu paraya muhtaç haldedir emeklimiz. Dolayısıyla Cumhuriyet Haftası da bugün itibariyle bitmiştir. Dolayısıyla bir an önce bu paraları verin. Çünkü şu an itibariyle vermediğiniz bu paraların karşılığını bir Ocak'tan itibaren zaten vergi ve harçlara yaptığınız yüzde elli sekiz buçuk zamla şimdiden insanlarımızın, vatandaşlarımızın cebinden almış bulunuyorsunuz. Dolayısıyla bir an önce o beşer bin liraları emeklinin hesabına yatırın. Eğer bugün bir emeklinin vergi dairesine, sigortaya, oraya buraya devletin herhangi bir kurumuna borcu olsaydı siz o borca istinaden Eki, Eylül ayında, Ekim ayında ödenmedi de Kasım ayında vade farkı alacaktınız. Hiç olmazsa geciktirmeyin bu paraları, bir an önce insanımıza bu paralarını ödeyin. Efendim Eskişehir gündemine gelince malumunuz üzere İYİ Parti Milletvekili Sayın Nebi Hatipoğlu partisinden istifa etmiştir. Şimdi büyük bir beklentiyle partisinden aday olan, büyük bir beklentiyle ön seçime girip üyesinin oyuyla, yanlış hatırlamıyorsam üç bin civarında filan bir üye kendisine oy vererek ön seçimde Sayın Hatipoğlu'nu birinci sıraya getirdiler. Şimdi efendim emekliler, e, milletvekilleri maaşlarını üç ayda bir alırlar. Yani Sayın Hatipoğlu on dört Mayıs'ta seçildi. Haziran, Temmuz, Ağustos maaşını aldı. Daha ikinci emekli maaşını almadan partisinden istifa etti. Şimdi kendisine ön seçimde oy veren kıymetli İYİ Parti üyelerini aldatmış oluyor mu acaba? Ya da kendisine oy veren, partisine oy veren seksen altı bin e, seçmene tabiri caizse kazık mı attı? Acaba milletvekilliğini halka hizmet için değil de şahsi menfaatlerine hizmet için mi tercih etti kendileri? Eğer, eğer başka bir hesap varsa bunu açık bir şekilde vatandaşlarımızla paylaşmalıdır ki istifa ettiği günden beri ne sosyal medya hesaplarından ne de herhangi bir şekilde kendisinden haber alınamamaktadır. Eğer Eskişehir'de ise çıkıp da ne yapacağına dair en azından kendisine oy veren seksen altı bin seçmene bir şeyler söylemek zorundadır. Kapalı kapılar arkasında hangi pazarlıkları yaparak milletvekilinden istifa etmiştir? Acaba Eskişehir'de kendisini belediye başkanı adayı yapmak isteyen kimler vardır? Bizim partimizin olmadığını buradan söyleyeyim. Çünkü aklı evvel birileri bir takım tweetler atarak Sayın Hatipoğlu'nun e, Eskişehir'den Demokrat Parti'den Büyükşehir adayı olacağını söylemişlerdir. Efendim bizim bagajı olanlarla, arkasında sırtında yükü olanlarla işimiz olmaz. Dolayısıyla bir siyasi partinin il başkanı olarak, kendisine oy da vermemiş bir il başkanı olarak Eskişehir siyasetinde Eğer altı tane milletvekilinden bir kişiyseniz çıkıp bundan sonraki hedefinizle ilgili, planınızla ilgili en azından size oy vermiş insanlara bir açıklama yapmak durumundasınız. Bu beklenti bu yöndedir. Efendim, yerel seçimlere gelince hazırlıklarımız devam ediyor. Zannediyorum birkaç haftaya kadar e, bazı ilçelerdeki adaylarımızı buradan basın mensuplarımızla ve partilerimizle paylaşacağız. E, genel merkezimizle, parti büyüklerimizle bu çalışmalarla ilgili e, planlarımız, programlarımız ve projelerimiz devam etmektedir. Dolayısıyla Eskişehir'de Demokrat Parti her ilçeden aday çıkarmak için çalışmalarını sürdürmektedir. Bu vesileyle sözlerime son verirken hepinize güzel Kasımlar diliyorum. Güzel günler diliyorum. Güzel sonbaharlar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyor. Teşekkür ediyorum.